Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki günlerden salı. Herkese iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Bildiğiniz üzere on gün kadar Bükreş dışında yayın yapmıştık size. Türkiye'deydim ve Ankara'da geçti. Bir gün günübirlik Kırşehir'e gidiş gelişin dışında on günü şeyde geçirdik, Ankara'da geçirdik. Ankara'dan gördüğüm en şey, benim memnun da eden, mutlu da eden şeyleri, yaşadıklarımı anlatmak istiyorum bugün. Çünkü hepimiz işte gergin bir ortamda, gergin bir şeyde yorulup gidiyoruz, şey yapıp gidiyoruz. Gündelik hayatın hayhuyu içerisinde. Gece saat üç buçuk civarında Esenboğa Havaalanı'nda indim. İşte şeyin Havaş'ın otobüsüyle Esenboğa'dan şehre iki otobüs kalkıyor. Birisi Havaş'ın terminale gidiyor. Biri de belediye yeni yapmış, eskide yoktu. Kızılay'a otobüs kaldırıyor. Aldıkları ücret yirmi liraydı. Yani bir euro on sente falan geliyordu. Ben gittiğim gün on üç Haziran'da. Üç buçuk işte şehre gelelim falan, saat dört oldu. Dörtten sonra e, sabaha kadar da bekleme durumunda kalınca e, Ankara şehir terminalinde, otobüs terminalinde işte bir terası olan bir yere oturduk. Orada gelen geçenlerle e, yolculuk ettik. E, pardon, e, sohbet ettik. Gözlemlemeye çalıştık. Hava çok soğuktu. Benim ceketim vardı ama bagajdaydı, e, şeydeydi. Bagajı da ben e, iner inmez hemen emanete e, verdim. O da güzel. Bagajı geri alacağımız zaman orada tabii paralı kasalar da var ama onu ben sonra da gördüm. İnsanlar pek paralı kasalara şey duymuyor, e, güven duymuyor. Çünkü e, birisinin adamla, yani kendi yokken oranın açılıp e, valizinin alınacağını falan e, düşünüyor herhalde ki şey yapmadı. O da öyle bir şey olmayacağını orayı işleten kişi de onu anlatıyordu. Bunu sonradan gördüm. Havaalanına dönerken gördüm dönüşte. Benim verdiğim yer, ben açık bir yerde adama verdim. Adam bir de kimliğimi baktı. O da garibime gitti. Sonuçta bize bir kağıt veriyor. O kağıtla da geri alacağız. Verdik. Hava soğuktu, üşüdüm. Terminalin içerisinde dolaşmaya başladım. Açık yerlerin birisinde bir şey, hırka gördüm. Kaç para? elli beş lira. Yani çevirdiğimiz zaman üç euro. Yani üç euro. Bunu bizi Romanya'da izleyenler üç euronun ne anlama geldiğini bilir. Başka ülkede yaşayanlar da şeye de geldi. Yani hem ucuz da buldum, garibime de geldi. Aldım hemen bir tane. Neyse o üşüme şeyinden öylece kurtulduk.
Şimdi Ankara'da gördüğümüz her şey bir defa her yerde berberinden dişçisine, kıraathanesinden e, lokantasına kadar e, girdiğiniz her yerde Atatürk fotoğrafı var. Girdiğiniz her yerde. Yani ben girdiğim her yerde gördüm. E, Atatürk fotoğrafı var. Ankara'daki bütün e, iş yerleri, yani benim gördüğüm kadarıyla hep e, Atatürk e, fotoğrafları vardı. Bütün iş yerlerinde e, vardı. İlk e, yani dikkat çekici e, şeylerden e, birisi buydu benim için. Ve Ankara'ya on bir yıl sonra gittim. Yani on bir yıldır Ankara'ya e, gitmiyormuşum. Onu da e, öylece fark etmiş olduk. İkinci dikkatimi çeken, benim yine ağız içi e, problemli, o açıdan e, kusuruma bakmayın. E, zaman zaman e, şey yapıyor olabilirim. E, ikinci dikkat şey, çeken şey bu e, dokuz günlük, e, yani dokuz gece on gündüz gibi düşünün. E, otuza yakın taksiye bindim. Yani e, çok yoğun bir şeyim vardı, programım vardı. E, otuz civarında taksiye bindim. Bu bir iki eksik olabilir, bir iki fazla da olabilir, ona bir şey demem. E, hepsinde dikkat ettiğim e, tek şey, taksici esnafı çok dürüst. Çok dürüst. Binmeden önce soruyorum, işte sordum bindiğim yerde işte terminal e, ne kadar tutar tabii, işte ya da hastaneye gittik, ne kadar tutar? Abi yetmiş beş seksen lira arası tutar. Ha o da demek ki oraya vardığınız an indiğiniz bindiğiniz yere göre değişiyor. Hakikaten ya yetmiş yedi tutuyor ya yetmiş yedi buçuk tutuyor filan lira. Ee, böyle şeyde bir de taksimetre açık zaten. Hiç şey olmadı. Ee, işte küsürlü tuttu. Küsürlü tuttu. Mesela Romanya'da işte taksiye binmişseniz sekiz lirayı tutmuşsa siz de on lirayı vermişseniz üstünü almanız mümkün değil. Ben on yedi yılda bir ya da iki kişiye rastladım. Yani para üstünü almanız kesinlikle mümkün değil. Hatta bozuk paranız yok işte şey yaparsanız neyse şeyde kötülemeye gerek yok. Biz Ankara'nın güzelliklerinden bahsedecektik. Bir defa böyle yani bozuk para anlamında işte elli kuruş, bir lira bilmem ne falan taksici kendisinden fedakarlık ediyor ama müşteriyi rahatsız etmiyor. Yani müşterinin parasını muhakkak e, ucu ucuna e, üzerini e, veriyor yani e, şey yapıyor. O yani bunun hiç istisnası da olmadı hakikaten. E, otuz civarındaki taksicinin hepsi bu kurala dikkat etti. Bu da beni ayrıca e, memnun etti.
E, işte esnaf da öyle. Yani girdiğim yerde birinde tabii orada şimdi olumsuz bir negatif bir örnek ama e, yaşadığım bir örnek, negatif derken sigaradan bahsedeceğim. E, tabii bizim içtiğimiz sigara orada yok. Giderken de almadım işin açığı. E, e, tarif ettim. Dedim ki hemşerim işte filanın sigaranın light'ı vardı ya işte eskiden. Yok o sigara tezgahta gözükmüyor. İşte ona benzer bir sigara verdi. Kaç para dedim? yirmi sekiz lira dedi ilk gün. İkinci gün bir başka e, dükkanda, bir başka dükkanda, küçük ama bunlar e, burada Romanya'da yaşayanlar bilir. Eskiden mini market dedikleri e, türden e, yerler. İkinci gün bir başka yerde yine e, sigara aldım. Tarif üzerine, gene tarif üzerine. İşte o filan sigaranın light'ı vardı ya, ona benzer bir sigara diye. E, adam çıkarttı yirmi dokuz lira dedi. Şimdi dün yirmi sekiz aldığımız sigara bugün yirmi dokuz olduğunu görünce ben dedim ki ya bu nasıl tekel? Ya Türkiye'de biliyorsunuz e, sigara ve alkollü içkiler tekel idaresine bağlı. Nasıl tekel dedim ya, dün yirmi sekiz aldık, bugün yirmi dokuza aldık. Demek ki bir başka yerde otuza alacağız falan dedi. Yani hemen dükkan sahibi e, abi dedi çok üzüldüm dedi. Senin aldığın sigara şu sigara dedi. yirmi sekiz liralık sigarayı önüme koydu. Tabii biz göz alışkanlığı olmadığı için paket aynı, renk aynı, bilmem ne aynı falan ama o bir işte yazıyla çiziyle değişiyor. Çok üzüldüm dedi. Sizin aldığınız sigara bu dedi. yirmi sekiz lira. Ben on yedi yıldır Ankara'da esnafım dedi. Hakikaten çok üzüldüm dedi. Yani o kendi üzerine alındı. Ben ona da atıfta bulunarak söylemedim. Tekele atıfta bulunarak. Yani orada yirmi sekiz, burada yirmi dokuz, oysa sigara her yerde standart fiyatla. O da beni şey yaptı, ayrıca mutlu etti, şey yaptı. Girdiğiniz her lokantada, girdiğiniz her lokantada olağanüstü bir şey, hizmet. Yani işte burada bazen bakıyoruz, girersiniz elli saat, elli saat abartıyorum ama yani bir saat garson bekliyorsunuz neredeyse. Öyle yok. Yani masanızda bir şey eksikse şöyle bir kafanızı çevirmeniz yeterli. Sizin masaya bakan e, restoran elemanı orada ne, bakıyor o masada ne eksik, hemen siz söylemeden onu getiriyor. Her şey masada var da siz bir şey istiyorsanız e, geliyor, soruyor, ediyor. İşte hem karşılarken hem e, uğurlarken olağanüstü bir e, ilgi. Tabii bu e, neticede ekmek kavgasıdır. İşte insanlar memnun olursa oraya tekrar gelecekler falan e, şey değil.
E, böyle de bir restoranlarda da böyle bir şey gördük, ilgi gördük. E, hatta pazara bile gittim. Yani pazara bile e, gezdim. Haftada iki gün bir e, çok yakındı benim kaldığım yere pazar. Çarşamba ve cumartesi günleri e, meyve sebze pazarı oluyormuş. İşte diğer günler e, tekstil pazarı oluyormuş falan. Tabii dikkat çeken bir başka şey de, şimdi hani burada kendimiz gazeteci olarak yazıyoruz. İşte Bulgarlar Edirne'ye akın etti, Yunanlar Edirne'ye geliyor. İşte adam yüz euro bozduruyor, dünyanın şeyini alıyor, gidiyor ya da e, buna benzer. Bu bazen e, olumlu anlamda anlatılıyor, ihracatın artışı yönüyle e, değerlendiriliyor. Öbür tarafta e, işte elin adamı işte azıcık bir parayla bizim, bizim bütün malımızı alıyor götürüyor şeklinde de değerlendiriliyor. Bu şeye bağlı, bakış açınıza bağlı ama hakikaten hakikaten e, e, insanlar, yani tabii içerideki insanları da düşündüğümüz zaman o da e, farklı e, şey e, bir e, boyutu var. E, dolayısıyla e, her açıdan, her yönüyle e, şeydi. E, Ankara Şehir Hastanesi'ne gittim. Yani e, devasa bir e, yapı. İçeride e, işte blok blok e, bütün e, hastaneler e, oraya toplanmış, e, şey yapılmış. Ve e, e, altı günün altı, altısı da gittim. Cumartesi de gittim. Yani e, pazar günü döndüm. Pazar günü dönmeden önceki cumartesi de e, gittim. İşte sıkıntı e, randevu almakta. Yani önceden internetle, internet üzerinden randevu alıyorsunuz. E, gidiyorsunuz. Tabii Nasrettin Hoca'nın şeyi gibi, kazanı gibi her randevu alıp girdiğiniz yer e, doğuruyor. Ya işte bir yere vardınız, kan tahlili oraya, idrar tahlili bura, öbür tahlil bilmem nerede falan. Ha, bu e, işin olağan e, şeyi, e, akışı. E, oralarda da doğrusunu söylemek gerekirse, e, şey yapmak gerekirse, girdiğiniz yerde her yerde işte e, profesyonel doktorlar e, var, e, şey var. E, oralarda da beni rahatsız edecek bir şey olmadı. Oysa e, ben biraz e, zor bir e, insanım. Haksızlık gördüğüm yerde dünyanın neresinde olursa olsun hiç e, kendimi yabancı gibi hissetmem ve hemen müdahale ederim. Zaten o anlamda da gurbetçi kelimesini hiç sevmem. Türkler nerede yaşıyorsa orada e, Orada kendi ülkesiymiş gibi hareket etmeli. Yani edebilmeli. Kendini şeyde, gurbette hissetmemeli. Tabii bu gurbette hissetmemek, onun üzerine ayrı bir kitap yazılır, ayrı bir e, program yapılabilir. Çok e, önemli bir e, konu ama ben otuz senedir bu ülke doğrultusunda yaşamaya e, çalıştım. O açıdan da e, ya işin açını da söylemek gerekirse e, Hollanda ve Almanya'da e, beni sinirlendiren, e, bana e, bana da yakışmayan tepki gösteren bir davranış görmedim bakın. Yani bunun on dört yılı e, bu iki ülkede geçti. Hollanda ve Almanya'da geçti. Oralarda asla ne sinirlendim ne beni sinirlendirdiler. Yani kimseye de çağırıp bağırmadım. Herhangi bir, beni yakında bilenler de e, okuyucularımız da bilir. Benim haksızlığa tahammülüm yoktur. İster babamdan bile gelse, en yakınımdan bile gelse şey yoktur. Yani bu altı gün e, hastaneye gidip gelip e, orada işte bir de aklınıza gelen e, her bölüme girdim çıktım. Yani sen aynı yere altı defa gidip gelip e, altı gün gitmiş gelmiş değilim. Oralarda da samimi olarak söyleyeyim, beni gerçekten e, şey yapan, sinirlendiren e, şeyler olmadı. Ha, ufak tefek şeyler e, varsa da e, şeyse de onlar da çok fazla e, şey yapmaya, e, abartmaya e, gerek yok. Hem internette randevu veriliyor hem de e, şey yapılıyormuş. Sabah saat e, erkenden gelen insanlar internette randevu almamışlarsa alamayabiliyorlar. Yani şey yapıyor. E, onlar da e, internette randevu almadıkları halde sabah gelip orada e, sıraya girerek e, şey yapabiliyorlar. E, e, numara alıp e, muayene e, olabiliyorlar. Ha, düzensizlik de orada zaten. Yani orada insanlar akıl da yürütüyor. Ya şuraya bir makine koysalar da numaratörü alsak, girsek. E, biri diyor ki abi diyor ya adam beş tane numara alır diyor. Ve yani e, haksızlık edilir gibi e, şey yapılıyor. Orada da yani hatta kendi kendime çözüm bile ürettim. Dedim lan orada numaratör varsa e, numaratör çekerken ismini yazar. Yani öyle bir sistem kursun. İsmini yazar, aynı numarayı bir daha e, vermez, e, şey yapmaz diye. Böyle insanlar kendi kendilerine. Yani oradaki o sabah e, şeyde bir de e, talepten fazla e, tabii insan e, geliyor. E, neticede bir doktorun, bir bölümün doktorunun e, çalıştığı saat belli. Gün boyu yapabileceği şey belli, e, muayene e, sayısı belli. E, Ankara dışında da insanlar oraya akın, akın edince sordum, Urfa'dan gelmiş. Yani Urfa nere, Ankara nere? E, o insan da Urfa'dan niye geldi onu da e, bilmiyorum. Urfa'dan Ankara'ya gelinceye kadar e, kaç tane büyük şehri atlıyor, yani şey yapıyor. E, o da tabii vatandaştır işte, kalkmış gelmiş, e, diyebilecek bir şey yok, yapabilecek bir şey yok. Hani sordum da özellikle doktor sevkiyle mi geldiniz, siz mi geldiniz e, falan diye. E, hastanede de e, şey e, böyle.
Yani kabaca e, bugün e, Ankara'da e, aktarmak istediğim gündelik hayatın işleyişiyle ilgili. Yani e, ne restoranda, ne berberde, ne dişçide, ne işte ötekinde, ne berikinde, ne altı günlük hastane e, süremizde kayda değer e, bir e, olumsuzlukla karşılaşmadım. İşte esnafın dürüstlüğü, yani başta taksiciler olmak üzere hakikaten ben onları tebrik ediyorum. O şeyleri kimlere şeyimiz e, geçmişse e, tebrik ediyorum. Gerçekten e, çok olağanüstü bir, e, bir tavır gibi geldi bana. E, özellikle yaşadığımız e, yerleri e, baz e, alırsak. İşte diğer esnaflar da e, böyle. E, şeye gelince burada e, dün bir e, iş yerine gittim, orada anlattım. Abi dedi İstanbul öyle değil. Ankara demek ki şeymiş. Vallahi İstanbullulara da haksızlık etmek istemem. Çünkü e, görmediğim için e, şey e, söylemenin de bir şey yok, e, anlamı yok. E, Ankara'nın işte taksi esna, esnafından tutun da e, restorantına, bakkalına, e, şeyine kadar, berberine kadar herkes de müşteriye e, olağanüstü bir e, saygı, e, olağanüstü bir ilgiyle karşılamak, olağanüstü bir e, şeyle e, ilgiyle e, uğurlamak şeklinde çok olumlu ve güzel e, duygular e, yaşadım. E, bunu e, söylemezsem sanki Ankaralılara e, haksızlık edecekmişim gibi içimde bir şey oluştu, his oluştu. O açıdan e, bazen zaten hayatın şeyi de öyle değil mi? Hepimiz e, bambaşka konularda ahkam kesiyoruz. E, işte yorumların bini bir para bilmem şu bu. Ha, neticede ama hepimiz gündelik hayatın içinde yaşıyoruz yani. O gündelik hayatın e, rahatlığı, rahatlığı önemli olan e, şey o. Bu Ankara'da e, yeterince e, vardı. Ben e, hoş gittim, hoş ayrıldım o açıdan. E, bunun da e, Ankara'nın e, böyle olduğunu e, hangi açıdan bakarsanız bakın. Tabii dönerken, giderken yirmi lira olan e, otobüs ücreti Ankara'dan e, şeye kadar, şehre kadar ki otuz kilometre. Dönüşte yani e, şey, bu cumadan öbür pazara kadar yani dokuz on gün sonra yirmi yedi lira olmuştu. Dönüşte yirmi yedi lira e, ödedik. O da Türkiye'nin o konuya da e, yarın da işin ekonomik e, boyutuna Ankara'da kaldığım on günlük süre içerisinde neler gördük, neler yaşadık, kendi e, ekonomi boyutuyla ilgili e, gördüklerimi de e, aktarmak e, isterim. Bugün ben sadece işte gündelik hayatın rahatlığıyla ilgili taksici esnafının ve diğer esnafların dürüstlüğünü, müşteriyi karşılama, uğurlama e, açısından Ki davranışlarının e, takdir edilmesiyle ilgili yaşadıklarımı aktardım. Yarın saat on dokuzda buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar efendim. Hoşça kalınız.